Herkese selam arkadaşlar, yeni bir Metin 2 videonuzda karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Karına2 bölüm 2'de level kasıyoruz, şamanı kasıyoruz. Şaman da arkadaşlar baya bir iş görür. Çünkü nasıl diyeyim, böyle lonca savaşlarında falan iyi işe yarar. Eğer loncaya girmeyi düşünüyorsanız tabii ki de şaman yapın derim ya da sonra kara büyü. Tabii bu sizin zevkinize kalmış. Her neyse arkadaşlar. Şöyle bir dönelim oyunumuza. Arkadaşlar bugün dün sabah yani bir tecrübe yüzüğü düşürdüm. Ondan sonra beyaz inci falan var. Beyaz inci ne işe ne kadarını bilmiyorum doğrucası arkadaşlar. Tabi siz böyle hazır almazsanız, örnek veriyorum Triton'u ya da mavi çenenizi kendiniz basarsanız daha karlı olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Her neyse şöyle dalalım. Tabi ileriki zamanlarda VS videolarımız, ondan sonra lonca savaş videolarımız gelecektir ya da köy bas videolarımız, her türlü video gelecektir. Bir de şöyle bir konuya değineyim. PvP servere geç diyen arkadaşlarımız var. PvP servere de geçeceğim ama ya bugün ya yarın diye düşünüyorum. Bir server arayışındayım. Bir server söylerseniz eğer adam akıllı böyle 200-300 online'ı ya da güzel bir licanlı bir server ya da licansız fark etmez. Hiçbir şekilde fark etmez. Bir server önerirseniz arkadaşlar çok iyi olur. Şöyle söyleyeyim. Aslında bu video yarım olacak. Çünkü akşama doğru, yani zaten akşama doğru da akşam bir tane PvP server videosu atmayı düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah zamanım yetişirse YouTube'a atma belki uzun sürebilir arkadaşlar. Şöyle 76 77 level mi olacağız? 77 level olacağız aynen. Şöyle sürgünde kasılan arkadaşlarınız var. Lütfen arkadaşlar sürgünde girip de kasılmayın, mallık edip kusura bakmayın. Çünkü sürgünde hiçbir şekilde XP ormandaki XP kadar gelmiyor arkadaşlar. Bir de yatma sorunu var. Yatarsınız şaman ya da kara büyü değilseniz. Mesela bak ben burada artısız rahat bir şekilde kesiyorum. İtemlerimi de gösterdim. Kasılmalık itemler EP, XP bonusu daha şey olsun arkadaşlar. Tabi ben daha tecrübe yüzüğü basmadım. Tecrübeyi 80 levelden sonra basacağım arkadaşlar. 80'den Allah ne verdiyse 85, 90, 95, zaten 95 level olursak sıkıntı yok. Yani eliniz değmişken başlayın girin yani arkadaşlar. Şöyle patlama da 7K görüyor. Örnek veriyorum dün bir tane kara büyü fırson dönüşümdü. Peti vardı. Adama bir patladım, 4.5K girdi bu itemlerle. Antik canlı falan. Bence şaman olun diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabi şaman da lonca vs için iyidir. Lonca'ya gelmek isterseniz zevk hepsini tekrar söyleyeyim. Alttan açıklama kısmından bulabilirsiniz arkadaşlar. Tabi kanalımıza destek her zaman açıktır arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar videoya emeği geçtiyse like atınız.
Yorum atınız. Şöyle ilerleyelim. Şurayı bir çekelim. Zaten slotlar kendi kendine geliyor arkadaşlar. Onda bir sıkıntınız olmasın. Şöyle şunları da basarsanız daha çabuk kesersiniz. Eskrim broşürü çok pahalı. Ölüyorum galiba. Aynen öldüm. Şunlardan bir tanesinin süresi bitti bence. Neyse kalkalım. Böyle arada bir yatma sorunu olabiliyor arkadaşlar. Yani sıkıntı yaratmayın. Boku yedik galiba. İnşallah kalktığımızda tekrardan vurmazlar. Vurmayın. Söğüt. Heh, kaç kaç kaç. Kaç moruk, kaç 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 kaç. Artılan bakayım şurada. Artılan bakayım. Heh. Şöyle şunlara da basalım. Demek ki artının bayağı bir işi varmış. Neyse dalmaya devam. Durmak yok. Hız kesmek yok. Şöyle lan. Pam. 77 level olduk. Bir yarım kutu eksik. Şöyle ileri gidelim. İnşallah önümüze bir metin çıksa da kessek. Çok güzel şeyler olur. At kızıl hayır yazmış. <laughs> Sanki sesimi duydum da. Şöyle. Yan skill vurmayın arkadaşlar. Düz zaten 2K giriyor. Böyle olmasına rağmen. Bence şaman her türlü karakterden iyi. Kara büyüyü bilmiyorum tabi. Kara ruh nemere. Kara ruh nemere. Şöyle. Ne demek istediler anlamadım. Arkadaşlar dün bir serverde bağırma olayı vardı. O ona diyor hırsız, o ona diyor hırsız. Görmeniz lazım, ortalık kısacası 56 idi. Hemen serverden çıkış yaptım. Çünkü herkes birbirine hırsız diyor. Yok ben kralım, yok ben kralım. Zaten arkadaşlar siz serverde önünüze baktığınız sürece sıkıntı olmaz. Şöyle söyleyeyim. Şöyle çatır çutur keselim. Lan patlamıyorsun canım. Patla şuraya. Ha. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar akşam ya da yarın olabilir. Çünkü bugün çekeceğim videoyu yarın atabilir. Atabilir, eğer hızlı atarsa bugün atarım arkadaşlar. Yani salı günü. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Diğer PvP videosunda yani Karina 2'den sonra artık bir Karina 2 bir PvP videosu gelecek. Yani günde her gün 2 tane video gelecek aksamasız. Diğer PvP videoda görüşmek üzere, hoşçakalın. Lütfen arkadaşlar kanalımıza like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.